Tatlı Su Türlerini Koruma Kuruluşu ŞUAL tarafından yayınlanan 2021 Yeni Türler raporu dünyanın değeri bilinmeyen tatlı su balık türlerinin ne kadar çeşitli ve dikkat çekici olduğunu ortaya koydu. Söz konusu rapor dünyadaki göl, nehir ve sulak alanlarda keşfedilecek daha çok yaşam olduğunu kanıtlıyor. Sadece bir yılda 212 yeni tatlı su balığı türünün keşfedilmesini büyüleyici olarak tanımlayan koruma programının yöneticisi Harmony Patricio, bu durumun dünyada bilim adamlarının henüz bilmediği yüzlerce tatlı su balığı olduğu anlamına geldiğini belirtti. Ve Patricio ayrıca yeni tanımlanan türlerin çoğunun benzersiz ve beklenmedik özelliklere sahip olduğunun altını çizdi. Bu beklenmedik fiziksel özelliklerden biri de Wolverine Pleso'nun ona X-Men çizgi romanından ilham alan bir isim kazandıran gizli savunma sistemi oldu. Patricio, Wolverine Pleso türünün solungaç kapaklarının altına sıkışmış odontot adı verilen güçlü yanal kavisli sivri uçları olduğunu ve ona zarar vermek isteyen düşmanları için bunları kullanabildiğini belirtti. Geçen yıl haftada ortalama 4 tatlı su balığı türü yeniden tanımlandı. Yüzgeçleri, pulları, gözleri olmayan ve bir okul arazisindeki kuyunun dibinde bulunan parlak kırmızı Mumbai kör yılan balığı, Güney Myanmar'da keşfedilen ve bir küçük resimden sadece biraz daha büyük olan yarı saydam Danionella cerebrumu keşfedilen diğer türler arasında yer alıyor. Ve 212 keşfin her biri bilim insanlarının anatomileri, evrimleri ve diğer canlılarla habitatlar arasındaki bağlantılar dahil olmak üzere tatlı su türlerine ilişkin bilgilerini artırmaları için yeni olanaklar kazandırdı. Koruma Programı yöneticisi Patricio, keşiflerin koruma çabalarını desteklemeleri için hükümet yetkililerini motive etmesini umduğunu dile getirdi.